Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Taha Mehmetoğlu, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere özellikle kombine ameliyatları anlatacağım. Nedir kombine ameliyatlar? Kombine ameliyatlar birkaç ameliyatı aynı seansta gerçekleştirmektir. Kombine ameliyatlar son zamanlarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte birkaç ameliyatı aynı seansta gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin meme küçültme operasyonu ile bacak bölgesinde liposuction yapılabilir veya karın germe işlemi birlikte burun estetiği yapılabilir ve aynı zamanda liposuction eklenebilir. Peki bu tür işlemleri yapmadan önce nelere dikkat ediyoruz? Hastanın kan değerlerine dikkat ediyoruz. Hastanın yaşı çok önemli. Hastanın ek bir hastalığı var mı yok mu çok önemli. Bunları değerlendirdikten sonra bu tür operasyonları aynı seansta gerçekleştirebiliyoruz. Daha önceden bu tür ameliyatları teker teker gerçekleştiriyorduk. Bu operasyonlar bize kombine yaptığımız takdirde neyi sağlamış oluyor? Hasta burun ameliyatından sonra bir üç ay beklemek zorunda kalmıyor. Daha az iş gücü kaybı yaşamış oluyor ve birkaç ameliyatı birleştirerek aynı seansta kombine ameliyatları gerçekleştirmiş oluyoruz. Birkaç ameliyatı kombine yaptığımız takdirde özellikle nelere dikkat ediyoruz? Bölgesel uzaklıklara çok önem veriyoruz. Mesela kol bölgesi ameliyatı yapılıyorsa kol bölgesine yakın bir bölgede ameliyat yapmamakta fayda vardır her zaman. Kollarla birlikte karın ameliyatı yapılabiliyor veya meme ile birlikte bacak bölgesi kombine edilebiliyor. Çünkü hastanın ameliyattan sonra mobilizasyonu çok önemli. Hastanın daha çabuk yürümesi, mobilizasyonu ve sosyal faaliyete dönmesi de çok önemli. Bunlara özellikle dikkat etmemizde her zaman fayda vardır. Hastaların bazen ek hastalıkları olabiliyor. Bu zaman iyi değerlendirmek lazım. Hastanın gerekirse başka bölümlerle konsült edilmesi gerekir. Kombine ameliyatları yaparken ameliyatın süresi de çok önemli. E, yaklaşık beş saat, altı saat, yedi saat sürebiliyor. E, tabii ki ameliyat saatini de göz önünde bulundurmak lazım. Ameliyat saatini fazla aşmamak kaydıyla hastaların sağlığı ön planda her zaman düşünmekte fayda vardır. Kombine ameliyatlardan sonra hastanın e, serviste takipleri de çok önemli. E, genelde iki gün hastayı hastanede tutmakta fayda vardır. Günümüzde hekim deneyimi ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, bu tür kombine ameliyatları daha başarılı bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.